Merhaba, ben Halkla İlişkiler Bölümünden Serra Betül Kösoğlu. Şimdi size bir dakikada okuduğum bölümü özetleyeceğim. Bölümümüz fakülte olarak Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi bünyesinde bir lisans bölümü. Halkla İlişkiler Bölümü alanında güçlü meslek insanları ve kalifiye akademisyenler yetiştiriyor. Bölümümüz yaşamımız boyunca insanların neleri neden ve nasıl yaptıklarından tutun da medyanın insanlara olan etkisini, liderlerin ülkelerine olan etkisini, kurumların ve devletlerin işleyişini, dev halkla ilişkiler kampanyalarının nasıl yapıldığını öğretiyor. Halkla ilişkiler teorilerinden en önemlileri de öğrenmiş oluyoruz. Yıl boyu düzenlenen etkinliklerde sektörün önde gelen isimleriyle bir araya gelme imkanı da buluyoruz. Kendini geleceğin halkla ilişkiler uzmanı ya da bu alanda başka bir yerde görmek istiyorsan kesinlikle gel derim. Geldiğinde görüşürüz.